Mesela alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle Nur suresinde zina yapan erkek ve kadına verilecek cezadan bahsediyor. Onlara Allah'tan bir ceza olarak yüzer sopa vurun diyor. Ancak bu sopa vururken merhamete gelmeyin diyor Allah. Çünkü Rabbimiz neyi biliyor Celle Celaluhu? İnsan böyle anlarda merhamete gelir, ancak böyle anlarda merhamete gelmek her zaman iyi değildir. Çünkü sen ona yüz sopayı vurmazsın, belki o kişiye merhamet ettiğini zannedersin, ancak toplumsal olarak zinanın önündeki barikatları yıkarsın ve bir daha suç işleyecek insanlara cesaret buldurabilirsin. Hırsızlık da aynı böyledir. Özellikle bizim toplumumuzda bir mikrofon alsak, sokağa çıksak ve insanlara sorsak, elini keselim mi bu adamların desek, bu canilik derler. Ancak onların göstermiş oldukları merhamet hırsızın elini kestirmez, bütün toplumun hırsızlık yapmasına sebebiyet verebilir. O yüzden iç duygularımız, vicdanımız muhakkak dış bir bilgiyle desteklenmek zorundadır. İşte bu dış bilgi de vahiy bilgisidir. En'am suresinin elli dördüncü ayet-i kerimesinde Allah ne diyor? Allah kendi nefsine merhamet etmeyi yazdı. Kim bilgisizlikle bir günah işler de sonra bu bilgiyi edindikten sonra tövbe ederse Allah'ı çok bağışlayıcı olarak bulur diyor Allah.